altı on iki Kasım gece esmaları ile sizlerle tekrar birlikteyiz. Ayrı kaldığımız dönemde esmaları ne kadar çok sevdiğinizi, ne kadar çok faydalarını gördüğünüzü, o kadar güzel mesajlarla doldurduğunuz ki D M kutusunu, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Gönül bağıyla bağlandığımızı kesinlikle çok inanıyorum ve bu bağın devamını Allah'tan da tabii ki diliyorum. Sevgili dostlar, sevgili esma severler, gece esmalarının bize verdiği ayrı bir enerji, ayrı bir, nasıl anlatayım size, o ibadet gibi düşünmeyin. Evet, ibadet niyetiyle yaptığımız esmalar da var okumalarda ya da gece kalkıp bunlara vakit ayırmak çok ayrı bir şey. Bize kattığı inanılmaz büyük enerjiler var. Ama esmaların gece okunmasında sadece siz ve o varsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Israrla da söylemeye devam edeceğim. Çünkü o sessizlikte el ayak çekildikten sonra uykunuzdan fedakarlık ederek yaptığınız bu zikirlerin sizin hayatınızdaki dönüşü çok başka olacak. Ama bu hafta biz birazcık daha başka alanlarda okumaya niyet de ederek, başkalarına da dua ederek eğer zikirlerimizi yaparsak müminin mümine duası kabul olur. Şu anda Myanmar'da işte Uygur Türklerinin yaşadığı zulüm, zalimlikler, Filistin halkının hastanelerin bombalanması, çocuk hastanesinin bombalanması, ambulansla sevk sırasında bombalanması inanılmaz üzüntü veriyor. Yani savaşın adabı kalmamış. Eskiden o bile bir edep dahilinde yapılırdı. Esir aldığında hürmet ederdin. Bunun örneklerini biz tarihimizden o kadar çok biliyoruz ki. Haklılık, haksızlık bunların derdinde değilim. Yani onu Allah biliyor. İşte hakikaten geçmişte karşılıklı ilişkilerde nasıl olunduğuyla ilgili hiçbir şeyim yok. Hani yargılamam yok. Böyle bir dertte değilim. Ama bir zulüm var. Bir zulüm var. Bu zulme dur demek gerekiyor. Bu zulme hakikaten artık bir, birilerinin konuşması gerekiyor. Birilerinin dur demesi gerekiyor. İnsanın insana yaptığı zulmü hakikaten kabul etmekte çok zorlanıyorum. Ben çok kolay bu esmaları vermem. Ama bu zalimliğin durması niyetiyle özellikle bunu yapan kişileri Durdurmak, sıkmak, kendileri de sıkılsınlar, daralsınlar. O yüzden Allah'tan tabii ki niyet ederek, şu anda zulmü kim yapıyor ise onlarla ilgili benim bütün öğrencilerim bilir, ben bu esmaları vermem arkadaşlar. Ders için bile öğretmem. Sadece anlatırım, kenarınızda dursun ve lütfen okumayın derim. Özellikle niyet etmenizi çok istiyorum. Şu anda zulüm gören kim varsa, öldürülen, haksız yere, büyük bir hapishanenin içerisindeler ve bombalar yağıyor. Hakikaten böyle içim titriyor, içim sızlıyor. Niyet çok önemli. Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. Sen ol dersen olur. Lütfen senden istiyorum. Senin gücün yeter, benim gücüm yetmez. Onları vuran eller, onları bomba yağmuruna tutan her sorumlu kim var ise, elimden gelen dua etmekse esmalarla dua etmeyi özellikle çok seviyorum. Sizlerin de sevdiğini biliyorum. Ee, orada bulunan, zulüm gören herkesin kuvvetlenmesi ya da Müslüman aleminin kuvvetlenip bir dur diyebilmesi niyetiyle, belki iletişimle, belki diplomatik ilişkilerle, gökyüzü de bunu çok destekliyor. Savaş çıkmadan hayırlısıyla bunların e, bizim üzerimizden güç kuvvet toplayarak, dualarla Salı gecesinin esmasını vermek istiyorum. Ya Vekil esması. Ya Vekil esmasının ebced değeri altmış altı Venüs ve Cuma'dır. İşlerini usulünce kendisine bırakanların işini en iyi yapan, Allah'tan her türlü yardımı görmek, her şeye karşı korunmak için. Sevgili dostlar, bizim gücümüz yetmez diyoruz ya, ama Allah vekilimiz. O vekilken ona dua ettiğimizde, ona secde ettiğimizde, onu andığımızda, ondan beklediğimizde inanın bizden çok daha iyi yapar. Ya da yapılması için sebepler yaratır. Tabii ki eliyle yapacak hali yok, uçağı durduracak hali yok. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ama vesileler yaratır. Bir anlaşma sağlanabilir, bir diyalog kurulabilir. Bu kadar kötü olmamak lazım. Yani savaşırken erkeklerle işte tabii ki insanlar öldürülmemeli, biz bunu söylüyoruz ama zulmün e, sınırı yok. Hedef yok etmek. Ve ben çok üzülüyorum. Elimden bir şey gelmiyor. Kendi hayatımız içinde bizi yok etmeye çalışanlar olabilir.
Kendi bireysel hayatımızda da işimizi yok etmeye çalışan ya da ne bileyim işte bizimle uğraşan insanlar olabilir. Bizim gücümüz yetmiyorsa Allah'ın gücü yeter. O yüzden Ya Vekil esmasını lütfen altmış altı adet salı gecesi mutlaka okumanızı rica ediyorum. Ve çarşamba gecesi mutlaka Ya Kavi esması okumalı. Kastamonu, Adana, Van, İzmir, Yozgat, Yozgat. elli dört ebced değeri Mars ve Salı çok güçlü, asla yenilmeyen, kansızlık, kaslar, vücudun güçlü olması, zor işleri kolay görmek için özellikle okunur. Şu an çok zor bir durumdayız. Orada vicdani bir sorumluluğumuz var. Elimiz kolumuz uzanmasa da. İşte boykotlar yapılıyor ama boykotların da ben çok bilinçli yapıldığını düşünmüyorum. Gidiyor marketten, bakkaldan alıyor bir marka içeceği, sokaklara döküyor. O para oraya gidiyor zaten, merak etmeyin. Yani bu da çok saçma. Almamak gerekiyor. Doğrusu bu. İnsani yanımızın onlardan yana olduğunu biliyorum. Ama bir eylem de yapmak gerekiyor ya. İşte ürün almamak, bir şey olmaz ya, çok önemli değil. Kendi yerel ürünlerimizi kullanmak belki bize sebep olur. Belki bu kıstastan çıkmak için bir neden olur. Hayatımıza başka bir pencere açabilir. Her şeyin bir sebebi, bir sonucu var. Ya da atıyorum işte zor işleri kolay görmek, Allah belki çok kolay bir yol verecek. Önce Müslümana dua edelim, önce insana dua edelim, önce mümine dua edelim. Müminin mümine duası kabul olur. Tanımadığın kişilere ettiğin duadan en çok sen feyz alırsın, en çok sen faydalanırsın. Önce onlara dua edin, sonra kendi hayatınızdaki zor işleri kolay görmek için okuyun. İnanın hayatınızın o kadar çok kolaylaştığını göreceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız. Çünkü başkasına yaptığınız sadakalar, dua da bir sadakadır, illa para vermek değildir. Örneğin kapının önünden geçen bir ambulansa dua etmek. Atıyorum bir itfaiye arabası geçtiğinde Allah'ım sen o yangını söndürmeyi nasip eyle, kimse zarar görmeden, kurt kuş zarar görmeden. Bu da bir sadakadır. Sadaka illa para vermek değildir. Elinizin ulaşamadığı yere diliniz ulaşır. Söylediğiniz kelimeler ulaşır ve o dualar büyük bir enerji yaratır. O yüzden lütfen ama lütfen hayatımızın bu alanında özellikle şu anda zulüm gören, orada yaşayan işte Uygur Türkleri ya da Filistinliler için ya da dünyanın bir başka yerinde zulüm gören kim varsa herkese niyet ederek, gördüğümüz görmediğimiz, bildiğimiz bilmediğimiz belki birçok zorda olan insan var ama bunların tamamına belki müdahil olamayabiliriz ama dua edebiliriz.
Hem Allah'ın katında bir makam sahibi olursunuz, hem de bu işten sizin de faydanız olur. Allah sizin yaptığınız her şeyi mükafatlandırır çünkü. Özellikle Ya Kavi ile bizi güçlendirir. Biz güçlenirsek elimiz güçlenir, dilimiz güçlenir, aklımız güçlenir, bedenimiz güçlenir. Çok daha iyi şeyler yapmaya fırsatımız olur. Gecenin sessizliğinde bu esmalarla inanılmaz kapılar açabilirsiniz. Perşembe gecesinin esması Ya Muhyi sevgili dostlar. Muğla, Urfa, Hatay, Yozgat, İzmir, altmış sekiz ebced değeri, Venüs ve Cuma. Ama biz altmış sekiz çarpı altmış sekiz dört bin altı yüz yirmi dört adet okumayı katlanarak enerjisinin size etkisini daha fazla olacağını söyleyebiliriz. Vakti olanlar için bu sayıda okunması güzel olur. Dirilten, can veren, hayat ihsan eden anlamındadır. İsrafil aleyhisselamın zikridir. İşlerde başarılı olmak için okunur. Hastalıklardan, kötülüklerden kurtulmak için okunur. Şu anda niyetimiz Filistin ve Uygur Türklerine yapılan zalimlikler olduğu için onların hayatlarının bağışlanması, dirilip canlanması, işte atıyorum kendi bireyselinizde de ekonominizi diriltmek istiyorsanız okuyabilirsiniz. İlişkilerinizi diriltip canlandırmak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Kendi bireyselinizde bunları çok fazla yapabilirsiniz ama bunun dışında imanınızı diriltir, bağınızı kuvvetlendirir. Allah ile olan yolculuğunuzda esmaların gücünü arttırır. Bunu çok net söyleyebilirim. Hayata bakış açınız değişir. Önünüzdeki camlı perdelerden kurtularak daha net görmeyi, daha iyi çevreyi izlemeyi ve daha böyle canlandırıcı her şeyi yaşayacağınızı söyleyebilirim. Siz canlanırsanız yanınızdaki de sizden etkilenir. O da canlanır. Hayatınızda işiniz canlanır, bolluğunuz, bereketiniz canlanır. Enerji, gökyüzü enerjisi hala Ekim'deki tutulmaların etkileriyle devam ediyor. Bunun da bilincinde olarak kendimizi de bir canlandırmak güzel olur diye düşünüyorum sevgili dostlar. Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Halik ya da Ya Halık, hangisini okuyabiliyorsanız. yedi yüz otuz bir ebced değeri, Güneş ve Pazar. Yarattığı her varlığın önce kaderini belirleyip sonra yaratan demek.
İşlerde üzüntü ve sıkıntılardan kurtulmak, başarılı olmak ve özellikle de rahim rahatsızlıkları için okunur. Ama en özelliği yoktan var eden demektir. Hep söylüyorum, bizim gücümüz yetmez ama bizim esmalarımız var, dualarımız var. Kuru kuruya değil de daha bilinçli okuyarak gidersek inanılmaz etkilerini göreceğimiz, özellikle kaderimizi belirleyen özel bir esma. Kaderimizin iyi olmasını. Kader değişir mi? Biz kaderi sizin çabanıza bağlı kıldık. E, lafzı benim her zaman çok hoşuma gider. Ben Allah'a dua ettim deyip kapımızı kilitlemeden, arabamızın araçlarını, kapılarını kilitlemeden yollarda, sokaklarda bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz. Tabii ki bizim de bir şey yapmamız gerekiyor. Kaderimizi değiştirmek midir ya da kaderimizi güzelleştirmek midir? Tabii ki bunun etkilerini siz yaşadıkça, o kaostan çıktıkça daha iyi anlıyorsunuz. Bir çaba gerekiyor, evet, ama var olan değil, yoktan. Şu anda bir barış sıkıntısı yaşıyoruz dünya genelinde. Bu barışı, olmayan barışı sağlamak için Allah'ın yaratacağı her türlü vesileye muhtacız. İnsanlar o kadar kötü olmuşlar ki birbirlerine bağırır durumdalar, birbirlerini öldürür durumdalar, kimsenin kimseye tahammülü yok. İşte bir ölüm şeyi gidiyor her yerde. İşte eşler birbirini öldürebiliyor ya da ne bileyim çok olaylar var. O kadar çok olaylar var ki bunların aslında hayatımızda üzüntü ve sıkıntılardan kurtulmak niyetiyle de ya da işte dünya toplumunun ya da Filistin'in ya da Uygur Türklerinin bu sıkıntılarından kurtulmak niyeti ile de okumamızda fayda var. Aslında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı çok bizim ülkemiz için özel bir yıl derken çok şeyle uğraşmak zorundayız. Ama bu uğraşlarımız bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh lafını, lafzını ne kadar değerli olduğunu bana özellikle bu aralar birden fazla çok hatırlatıyor. Hepimizin de hatırlamasını niyet ediyorum. Evet, bizim ülkemizde sulha ihtiyacımız var ama dünyada da sulha ihtiyacımız var, barışa ihtiyacımız var. Bunu yoktan var edecek tek Yaradan o da Allahu Teala ya Halik adıyla bizlere yardımcı olsun inşallah. Cumartesi gecesi esmamız Ya Gafur ile devam ediyoruz. Gaziantep, Ankara, Fransa, Urfa ve Rize. bin iki yüz seksen altı ebced değeri, Güneş Pazar. Ama sabah ikindi, eğer gündüz okuyacaksanız sabah ve ikindide de okunabilir ama biz gece okuyacağız. Kullarının suç ve günahlarını meleklerine bile yazdırmadan unutturan demektir.
Günahların affedilmesi ve kötü ahlaktan korunmak için aslında bütün dünyanın kötü ahlaktan kurtulması gerekiyor. Bir üstünlük kavgası, bir çıkar ilişkileri, birçok nedeni var. Mücadele edilebilir, rekabet edilebilir ama her şeyin bir edebi ve adabıyla olması tabii ki çok önemli. Bu esma bizi özellikle affetmekle ilgili, hatta affetmekten de öte günahlar hanesine yazılmadan unutturan, affeden, dünyanın barış içerisinde olması bu hafta benim gündemimde, umarım herkesin gündeminde olur. Çünkü çok özel ve ayrıntılı anlatmadım burçlar ve esmalarda ama söylemek isteyip de söyleyemeyeceğim çok şey var. Ve korunmaya ihtiyacımız var, affedilmeye ihtiyacımız var. O yüzden Ya Gafur esmasını cumartesi gecesi okumanızı ısrarla rica ediyorum. Ve pazar gecesi esmasıyla devam ediyorum. Ya Şekir, Şanlıurfa, Edirne, Kastamonu, İzmir, Rize, beş yüz yirmi altı ebced değeri Güneş ve Pazar. Kendi hoşnutluğu için yapılan işleri fazlasıyla mükafatlandıran, talihin açılması, mevcut nimetlerin şükrü ve bol rızık kazanmak adına Ya Şekir, Ya Şekür birçok yerde öyle geçiyor. Bunu her zaman anlatıyorum ama bir kez daha söylemek istiyorum. Ya Şekür'de şey var, teşekkür ederim. Bu kadar kafi. Ama Ya Şekir'de teşekkür ederim, evet devamını da diliyorum gibi bir anlamı var. O yüzden ben Ya Şekir'i kullanıyorum. Ya Şekür okuyanlar da var. O da yanlış değil ama etkisi dediğim gibi, o yüzden biraz daha düşünmekte fayda var. Biz Allah rızası için okumalarımızı yapıyoruz ya, en başta onun rızasını kazanmak için, onun hoşnutluğu için yapıyoruz ya. Özellikle bu hafta bu kadar olay oluyorken, daha da gündemimizde birçok olaylar olacakken şok haberlere bu ay çok hazırlıklı olun. Sosyal gündemimiz çok yoğun olacak, diplomatik ilişkiler çok ön plana gelecek. O yüzden biz Allah'ın rızasını güttüğümüz her an hayatımızda bizim için çok daha ödüllü zamanlara geleceğiz. Talihimiz açılabilir, rızkımız artabilir, bolluk bereketiyle gelebiliriz. Bunların hepsi hediyedir. Kimden? Tabii ki Yaradan'dan. Ne zaman? Kendi hoşnutluğu için yapılan işleri fazlasıyla mükafatlandırdığını söylüyor. Biz de Allah rızası için lütfen bu okumaları bu hafta gece yapalım. Sevgiyle kalın ve on Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının yıl dönümü, kendisini rahmet ve minnetle anıyorum, saygıyla anıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.